Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samed. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Çok istediniz arkadaşlar PUBG Mobile'i. Ben de çekeyim dedim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah 100 abone ulaşırız. 100 abone ulaştığımızda arkadaşlar Brawl Stars'ta hesap çekilişi yapacağım. Ve arkadaşlar en kısa sürede GTA 5 videosu çekeceğim. GTA 5 videosu çekeceğim ve YouTube'a atacağım arkadaşlar. GTA 5 de çekmeyi düşünüyorum artık. İnşallah çekerim. O zaman şöyle yavaştan bir hızlıca başlayalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ya, şu PUBG galiba ben silip tekrardan yükleyeceğim. Yani bu kasma neden? Yani yorumlarda bir yazar mısınız? Telefon da eski değil ya. Hani, hadi eski olsa yeni ama telefon. <clears throat> Önceki PUBG videosunda arkadaşlar 5. olmuştuk. Ama bu sefer birinci ben olacağım. Bu arada arkadaşlar 2021'in ilk PUBG videosu kanalımda. Yani bir yıl olmuştu. <laughs> Bir yıl şakası hep bunlar arkadaşlar. Bir yıl şakası. Diyorlar ya bir yıl boyunca görüşemedik neredeydi falan filan diyorlar. <clears throat> Ay boğazım bir tuhaf oldu ya. Oo. Beklemediğim şu anda ne zaman başlayacak? Aa başladı, hayır. <laughs> Ne güzel kasıyor ya Allah'ım ya. Ne güzel kasıyor ya. <laughs> Var ya. Dur lan şuradan silahlar falan alabiliyor muyuz? Bunu merak ettim ha. Silah falan var mı? Tabii ki de yok. <laughs> Evet 5 saniye içerisinde başlayacak. Bu sefer birinci ben olacağım. Evet. Evet başladık. Şimdi nereye gideceğim? Ben şuraya gideyim. Oraya mı gideceğim? Nereye gideceğim? Kronos'a gidiyorum. Kronos. Ve atlamaya hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Atla gitsin. <clears throat> Şuraya gideceğim arkadaşlar. Evet, şöyle hızlıca iniyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle gidince düz gidiyor musun? Öyle. Bunu anlamış oldum. Hadi birazcık uzakta kaldı ama olsun. <laughs> Gidemedim yani oraya kadar. Bu arada bunlar şu an oyun kastından <laughs> dolayı ev mi taş mı belli değil. Şöyle bir kaldır. Abi çok kasıyor be. Ya. Ayıp.
Oynayamıyorum şu anda. Ha düzeldi. Oh be. Abi şu anda PUBG var ya çok iyi. Kasmadığı sürece benim en iyi favori oyunlarından biri, az daha ölüyordum canlı. Evet çık çık çık. Oh oh ne güzel. Oh ilk önce şey bulduk. Ya. Oha! Kim sıktı? Ben sıktım lan. Al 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 yakıtı. Bu arada o al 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 al. Ben beleş bulmuşum. Bırakır mıyım ya? Zaten oyunda beleş. Şurada. Burada işte takım ayarlarından hepsini kapattım. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir videoya geçmeden sizlere şöyle bir alkışlamak istiyorum. İşte alkış demişim. El sallamak istiyorum. Şöyle çık. O güzel kask da bulduk. <clears throat> Müziği değiştireceğim ya. Al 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 al. Kask al. O yine kask. Burada bir şey var mı? Yok. Olsun. Lanet herif. Sıkma lan bana. Ne sıkıyorsun? Allah'ım ya. Bak canıma indirdin, gördün mü? Kullanamıyor muyuz? Hep seninle mi uğraşacağım? Öl git ya. Benim de galiba birileri var şu anda. <laughs> Hiç bakalım şunu. Ops gördüm. Aa, o değilmiş ya. Evet araba buldum. Hızlıca arabaya gidelim. Turboyu aç. Dur lan duvara çarpma. Ay çok tuhafıma gidiyor şu PUBG'nin araba kullanma şekli. Lan sıkmayın lan. Oha. İnat olsun diye sıkıyorlar galiba şu anda kardeşlerim. Uçacağım uçacağım uçma uç uç. Şu an bana sıkmaya çalışıyorlardır büyük ihtimalle. Arabayı patlatmaya çalışıyor. Ne güzel araba kullanıyorum var ya. Ya var mı benden güzel araba kullananı? Kasma bir oyun be. Kasma.
Bu arada ben bir çantamı full doldurmak istiyorum. Şöyle bir. Abi kasma kasma ya. Ben mi sıkıyorum onlar mı sıkıyor belli değil. Çantadan bırak ya. Uçak ne haber? Benim çok ters olmuş lan. Sağ tarafa doğru gideceğiz. Bu tarafa doğru. Değil. Bu tarafa doğru <laughs> gideceğiz. Evet. Arabayla gidelim ya. O kadar yolu hiç uğraşamam ben. Evet. O drop düşüyor galiba şu an. Ben oraya mı gideceğim? Tabii ki de. Evet gideceğim. Oha tam da oraya düştü, şansıma bak. Oğlum sıkmayın lan. Lan bir kere de bana sıkmayın lan. Oğlum hepinizi geberteceğim lan. Abi kasma. Şu mu lan? Şurada. Lan oyun don. Ya oğlum. Oğlum oyun dondu. Of, geber ya. Başka neredeler ya? Sol taraftan sıktılar. Nerede lan? Oğlum kastı kastı. Allah kahretsin kastı. Oo dibimdeymiş lan. Kasma lan. Lan oğlum kasma lan. Headshot. <laughs> Abi bot bunlar ha. Yani normal insan olsa salak mı böyle bana direktmen gebersin? Neredesin lan? Daha deminki oyuncu. Oyun kasması çok iyi olacak aga be. Şuradalar mı acaba ya? Kastından dolayı da düzgün bir şey gör. Olur lan ben ters tarafa gidiyorum. Abi. Mesaj atıyorlar ya vallahi ya. Uf. Boş boş mesajları var ha. Boş boş konuşamıyorum zaten.
Ben en iyisi PUBG'yi sileceğim, tekrardan yükleyeceğim. Buradan çıkar mı? Tabii ki de çıkar. <laughs> Dermiş. Çık bakalım. Ay koş ya. Ben şu eve sığınacağım. Şu binaya. Lanet olasıca şu telefon kasıyor. Nasıl bir kapı be bu? <laughs> Hepinizi geberteceğim lan. Buradan hat-trick atacağım lan. Bir dakika lan oğlum. Bir dakika silah değiştireceğim. Şu kapıyı da kapatalım lan. Lan dışarıda kalmıyor. Şu anda tam sağ tarafta şuralarda bir yerde adam olması gerekiyor ama lanet olsa dürbün çok iyi değil. İğrenç. Neye yarıyorsa. Of. Öleceğim lan. Atla. Abo öleceğim lan. Canım gidiyor kardeş. Lan ben ters tarafa yürüyorum. Buraya gideceğim lan. İnşallah birisi de... Oo ben öldüm. Lan oğlum dur lan. Birazcık dur. Öleceğim çünkü. Hiç haritaya da bakmadım. Arabayla mı gitseydim lan? Yok ya, arabaya sıkıntı. Oha ben ta oraya kadar ölürüm lan. <laughs> Diğer adam da mı? Ha o da ölüyor. O galiba AFK salak. Lan oğlum sıkma, gerizekalı, öleceğiz. Ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Hey kasıyor be. Ha geldim geldim geldim, az kaldı az kaldı. Az kaldı az kaldı. Dayan yüreğim, dayan dayan. Tamam dayandım ya. Of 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 of. Tamam. Üf, vallahi ya. Of ben bu şekilde video çekemem ya. Allah aşkına.
Laf fırlatacağız. Oo, ne oldu lan bana? Gene öldüm. Ah be, ah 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 kasmak lan. Ah, bugün daha kötü oynamış. <laughs> Bugün daha kötü oynamış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Yani bir PUBG oynadık ya. Arkadaşlar daha çok PUBG videosu istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım hangi oyunları çekelim. Bu arada ben GTA 5 çekmeyi düşünüyorum. Yani şu anda sizler ne diyorsunuz? GTA 5 çekeyim mi? Yorumlara bekliyorum. Çek veya çekme. Bu kadar basit abi. 10 saniyenizi alır abi ya. Ya uzatmayalım. GTA 5 videosu çekeyim bence. Sizce? Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki PUBG veya oyun videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve